Üstad Hazretleri'nin bir talebesi var. Merhum Hüsrev abi. Bir gün hapse düşüyor Hüsrev abi. Hapiste de bir tane katil var. Ama çok gaddar adammış. Mesela dışarıda hakimin mahkeme ettiği kim varsa içeri alıp bir mahkemede bu geçiriyormuş. Birçok da böyle din adamı gelince sormuş, söyle bakayım Allah beni affeder mi deyince onlar da böyle güzel cevap vermeyince adamları da haşet etmiş. Bir gün Hüsrev abi içeri düşüyor. Söyle diyor, Rabbin diyor beni affeder mi diyor. Hüsrev abi de adama sormuş, demiş sen nerelisin? Demiş ben Karadenizliyim. Şimdi demiş sizin Karadeniz'e bir kova pislik döksem ne olur? Ne olacak demiş, koskocaman Karadeniz'i bir kova pislik pisletebilir mi demiş. Senin bir kova pislik bile etmeyen günahlarının Allah'ın rahmet hazinesini, o rahmet okyanuslarını hiç kirletebilir mi diye ne veriyor adama? Ümit veriyor, ümit. Bak o adam ümidi almış ya. Ardından birkaç zaman geçince ne oluyor biliyor musun? O adam koğuşta herkesi namaza kaldıran adam oluyor. Bir insanın ümidi yoksa neyi olursa olsun o maddeler içerisinde ölüp gider. Ümit, ümit. Olmazsa olmaz şey ümit.